Dizimizin yeni sezonu başlamadan maalesef ki kötü haberler gelmeye başladı. Dizimizin başrol oyuncuları olan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in dizi haricinde de bir ilişkileri vardı. Yakın bir zamanda bu ilişkiyi sonlandırma kararı aldılar. Bu yüzden dizimizde böyle bir olayın yaşanması kötü sonuçlar oluşturabilir. Umarım Mert ve Afra dizimiz başlamadan tekrardan barışırlar. Yoksa dizinin gidişatı bu sezon hiç iyi olmayacaktır. Yeni sezonun çekimlerine az bir zaman kalmışken yapım bu konuda orta yolu bulmak için çabalayacaktır diye düşünüyorum. Sonuçta bu iki oyuncu ilk sezonda nasıl başladılarsa o şekilde devam ettirmeleri gerekiyor. Afra ve Mert'in ilişkisinin bitmesi diziye umarım ki kötü yansımaz. Çünkü yeni sezonu hepimiz heyecanla bekliyoruz. İlerleyen zamanlarda da bu konuyla alakalı açıklamalar yapılacaktır diye düşünüyorum. Benim fikrimce ya bu iki oyuncu barışacak ya da rollerinde yakınmış gibi olup gerçekte birbirlerine uzak olacaklardır. Hatırlarsanız dizimiz sezon finaline girerken Seyran bayılmıştı. Yeni sezon sıkıntısız bir şekilde başlarsa Seyran hastaneye kaldırılacak ve tedavisi uzun bölümler boyunca devam edecektir. Ferit bu konuda sürekli Seyran'ın yanında olacak ve ona destek olmaya çalışacaktır. Hem Seyran konusunda çabalayacak hem de Ziya ile olan işbirliğinin devam etmesini sağlayacaktır. Dizimizin çekimleri 3 hafta sonra başlayacak ve ilk tanıtım Eylül'ün son haftasında yayınlanacaktır. Seyran ve Ferit konusunda en ufak bir gelişme olduğunda hemen sizlere bildirmek için araştırmalar yapacağız. Umarım bu sezon diğer sezonlara göre çok daha farklı bir şekilde ilerler. Çünkü sürekli aynı sahnelerin yazılması izleyicileri sıkmaya başladı. Bu da dizide izleyici kaybına sebep oluyor. Artık senaristin daha özgün ve daha romantik, eğlenceli sahnelere yer vermesi gerekiyor ki izleyiciler diziyi izlemekten keyif alsın. Dizinin final yapacağını düşünmüyorum. Mert ve Afra yakın bir zamanda olmasa dahi ilerleyen zamanlarda tekrardan barışacaktır diye düşünüyorum. Bir de dizide yazılan sahneler sürekli Ferit ve Seyran üzerine olduğu için oyuncuların barışma durumu daha hızlı gelişecektir umarım. Bu sezon hepimiz için çok daha etkileyici geçer. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.